Her kadının içindeki özgün ve güçlü çekicilik onun sadece dış görünüşünden değil, davranışlarından ve hayata bakış açısından gelir. Karizmatik bir duruş, samimi bir gülümseme ya da derin bir içsel güven bir kadını baştan çıkarıcı ve etkileyici kılar. Çünkü gerçek çekicilik insanların gözünde sadece estetik değil, aynı zamanda bir kadının kişisel özellikleriyle şekillenir. Kendine özgü bir tarz, pozitif bir enerji ve içtenlik kadının etkileyiciliğini artıran temel unsurlardır. Bu video bir kadının cazibesini arttıran sadece dışsal değil, içsel özelliklerini güçlendiren on iki alışkanlığı keşfetmenizi sağlayacak. Hazırsanız hemen başlayalım. bir. Özgüvenli duruş. Özgüvenli duruş bir kadının varlığını en etkileyici şekilde ifade etmesinin yollarından biridir. Omuzları dik, çenesi hafif yukarıda ve gözleri ileriye bakan bir duruş, sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da güçlü bir enerji yayar. Bu duruş, kişinin kendisiyle barışık olduğunu ve kendine güven duyduğunu gösterir. Ayrıca özgüvenli bir duruş çevredeki insanlara da ilham verir ve doğal bir şekilde dikkat çekmeyi sağlar. Sadece sosyal ortamlarda değil, iş görüşmelerinde, topluluk önünde konuşurken veya bir odaya ilk kez girerken de bu duruş güçlü ve kararlı bir izlenim bırakmanın anahtarıdır. Bu duruşun en önemli unsuru beden dilidir. Kolları kavuşturmak yerine açık tutmak, yürürken dik ve kontrollü adımlar atmak ve göz teması kurmak özgüvenin dışa vurumudur. Bu, bir ortama girerken insanların üzerinde ilk izlenim bırakmada oldukça etkilidir. Özgüvenli duran bir kadın sanki etrafındaki havayı değiştirir ve bulunduğu ortamda daha fazla fark edilir hale gelir. Aynı zamanda bedenin duruşu ruh halini de etkiler. Dik durmak, omuzları geri almak ve yüzü hafif yukarı kaldırmak hem kendine olan güveni pekiştirir hem de kişinin zihinsel durumunu pozitif yönde değiştirir. Ancak özgüvenli duruş sadece fiziksel bir duruşla sınırlı değildir. Zihinsel bir tutumu da kapsar. Kendine inanan ve kendi değerini bilen bir kadın bunu hareketlerine ve konuşmalarına yansıtır. Yanlış yapmaktan korkmadan kendini ifade edebilmek, kendi fikirlerini dile getirmek ve gerektiğinde hayır diyebilmek özgüvenin diğer boyutlarıdır. Bu yaklaşım kişinin başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kendi varlığını ortaya koymasını sağlar. Ayrıca olumsuz eleştiriler karşısında yıkılmadan bunları yapıcı bir şekilde değerlendirebilmek de özgüvenin bir yansımasıdır. Bu sayede kişi hem kendini daha iyi tanır hem de daha kararlı adımlar atar. Son olarak özgüvenli duruşun sürekli olarak beslenmesi ve pekiştirilmesi gerekir. Kendi başarılarını kutlamak, olumlu yönlerine odaklanmak ve kendini geliştirmeye devam etmek bu duruşu kalıcı hale getirir. Ayrıca beden dilini güçlendirmek için ayna karşısında duruş ve yürüyüş pratiği yapmak da etkili bir yöntemdir. Böylece özgüven bir alışkanlık haline gelir ve zamanla doğal bir duruşa dönüşür. Düzenli egzersiz yapmak, yoga veya meditasyon gibi uygulamalarla beden ve zihin uyumunu sağlamak da özgüveni artıran tekniklerdendir.
Unutulmamalıdır ki özgüvenli bir duruş sadece dışarıya değil, aynı zamanda kişinin kendi iç dünyasına da olumlu mesajlar gönderir. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Bakımlı olmak. Bakımlı olmak, kişinin kendine ve çevresine duyduğu saygının en belirgin göstergelerinden biridir. Bu sadece dış görünüşü güzelleştirmek anlamına gelmez. Aynı zamanda kişinin kendini iyi hissetmesini ve güvenini artırmasını sağlar. Cilt bakımı, saçların temiz ve düzenli olması, tırnakların bakımlı görünmesi gibi detaylar kişinin kendine özen gösterdiğinin birer yansımasıdır. Ayrıca kişisel bakım alışkanlıkları bir rutine dönüştüğünde kişi kendini daha enerjik ve motive hisseder. Bu da çevresine yayılan pozitif bir enerji olarak geri döner. Bakımlı olmak, bireyin kendine olan güvenini pekiştiren bir unsurdur. Temiz ve özenli bir görünüm, kişinin kendisini daha güçlü hissetmesini sağlar. Bunun yanı sıra dış görünüşe özen göstermek, sosyal etkileşimlerde de olumlu etkiler yaratır. İlk izlenimlerin büyük ölçüde dış görünüşe dayandığı gerçeğini göz ardı etmemek gerekir. Bir toplantıya, davete ya da sıradan bir buluşmaya özenli bir şekilde gitmek, karşı tarafa saygı duyulduğunu ve kendine değer verildiğini gösterir. Bu da iletişimde olumlu bir zemin yaratır. Ancak bakımlı olmak, abartılı makyaj ya da aşırı dikkat çekici kıyafetler giymek anlamına gelmez. Aksine kişinin doğal güzelliğini ön plana çıkaran, kendine uygun ve rahat bir stil oluşturmak önemlidir. Sade ve zarif bir makyaj, temiz ve ütülü kıyafetler, kişinin özgün tarzını yansıtacak aksesuarlar, genel görünümü tamamlayan unsurlardır. Ayrıca kişinin kendine özgü bir kokusu olması da dikkat çekici bir detaydır. Parfüm seçimi, kişinin imzası gibi kalıcı bir etki bırakabilir. Son olarak bakımlı olmanın sürekliliği önemlidir. Bir gün özen gösterip ertesi gün ihmal etmek yerine kişisel bakım rutinlerini düzenli olarak sürdürmek gerekir. Haftalık cilt bakımları, saç kesimi ve kişisel hijyen gibi alışkanlıklar hem fiziksel hem de ruhsal sağlığı destekler. Bakımlı olmak, kişinin kendisiyle barışık olduğunun ve kendi değerini bildiğinin bir göstergesidir. Bu nedenle kendine yatırım yapmak ve özen göstermek, yaşam kalitesini artıran bir alışkanlıktır. üç. Samimi ve nazik olmak. Samimi ve nazik olmak, insan ilişkilerinde güçlü bağlar kurmanın ve olumlu izlenim bırakmanın temel yollarından biridir. Bir kadının çevresindeki insanlarla empati kurabilmesi, içten bir şekilde ilgilenmesi ve nazik davranışları onun başkaları üzerinde unutulmaz bir etki bırakmasını sağlar. Nazik olmak, basit bir gülümsemeyle ya da içten bir "nasılsın?"
Sorusuyla bile insanları etkilemenin ve yakınlık kurmanın en kolay yollarından biridir. Bu alışkanlık kişiyi daha ulaşılabilir ve sıcak bir hale getirir. Nazik davranışlar sadece başkalarına değil, kişinin kendisine de olumlu etkiler yapar. İnsanlara karşı iyi niyetli ve samimi olmak, kişinin kendini daha huzurlu ve tatmin olmuş hissetmesini sağlar. Ayrıca nazik ve samimi bir tutum, sosyal ortamlarda daha fazla takdir edilme ve kabul görme olasılığını artırır. Bu da kişinin sosyal çevresindeki etkisini güçlendirir. Özellikle zorlu durumlarda dahi sakin ve yapıcı kalabilmek, kişinin olgunluğunu ve duygusal zekasını gösterir. Ancak samimiyetin aşırıya kaçması veya yapay hale gelmesi de ters etki yaratabilir. Gerçek samimiyet, kişinin içten gelen duygu ve düşüncelerini açıkça ifade edebilmesiyle mümkündür. Bu, sahte bir gülümseme veya zoraki bir ilgi göstermekten çok daha etkileyici ve kalıcıdır. İnsanlar doğal olanı her zaman fark eder ve buna karşı daha olumlu tepki verir. Bu nedenle samimi olmak için önce kendine karşı dürüst olmak, ardından bunu başkalarına yansıtmak gerekir. Son olarak samimi ve nazik olmak, karşılıklı saygıyı ve güveni besleyen bir unsurdur. Bir ilişkide güven inşa etmenin yolu, karşımızdaki kişiyi dinlemek, ona değer vermek ve onun duygularını anlamaya çalışmaktan geçer. Sözlü ifadeler kadar beden dili ve mimikler de samimiyetin yansıtılmasında önemli rol oynar. Göz teması kurmak, dikkatlice dinlemek ve empati kurmak, insanlarla derin ve anlamlı bağlar kurmanın anahtarıdır. dört. Etkili konuşmak. Etkili konuşmak sadece doğru kelimeleri seçmekle ilgili değildir. Aynı zamanda sözcükleri nasıl sunduğunuzla da ilgilidir. Bir kadının kendini doğru ifade edebilmesi, özgüvenini ve zekasını ortaya koyar. Etkili konuşmak, ses tonunu doğru kullanmak, vurguları yerinde yapmak ve dinleyicinin dikkatini çekmek anlamına gelir. Aynı zamanda kişinin beden diliyle uyumlu bir şekilde konuşması, mesajın daha güçlü bir şekilde iletilmesini sağlar. Etkili konuşmanın en önemli unsurlarından biri dinleyiciye hitap etmeyi bilmektir. Kiminle konuştuğunuza, konunun içeriğine ve bağlama göre konuşma stilinizi ayarlamak sizi daha etkileyici kılar. Anlatmak istediğiniz mesajı net ve anlaşılır bir şekilde ifade etmek, dinleyicinin ilgisini kaybetmeden aktarmak anlamına gelir. Gereksiz ayrıntılardan kaçınmak ve vurucu cümlelerle konuşmanızı desteklemek, mesajın akılda kalıcılığını artırır. Ayrıca etkili konuşmak, aktif dinlemeyi de içerir. Sadece konuşmak değil, karşınızdaki kişinin söylediklerine odaklanmak ve onun duygularını anlamak etkili iletişimin temelidir.
Bu sayede konuşmanız tek taraflı bir monolog yerine karşılıklı bir diyalog haline gelir. Bu durum konuşmayı daha doğal ve akıcı hale getirir. Son olarak etkili konuşmanın sürekli pratik yaparak geliştirilebileceği unutulmamalıdır. Topluluk önünde konuşma yapma fırsatlarını değerlendirmek, ayna karşısında pratik yapmak ve geri bildirim almak, konuşma becerilerini geliştirmede oldukça etkilidir. Ayrıca kitap okumak ve ilgi alanlarını genişletmek, konuşma sırasında kullanılabilecek zengin bir kelime dağarcığı oluşturur. beş. Kendine özgü bir tarz oluşturmak. Kendine özgü bir tarz oluşturmak bir kadının kim olduğunu ifade etmenin en güçlü yollarından biridir. Tarz sadece giyilen kıyafetlerden ibaret değildir. Saç modeli, aksesuar seçimi ve hatta kişinin konuşma biçimi bile bu bütünün bir parçasıdır. Kendi tarzını yaratmak, kişinin kendine güvenini artırır ve çevresine güçlü bir mesaj verir. Başkalarını taklit etmek yerine kendi stilini bulmak, bir kadını daha dikkat çekici ve etkileyici kılar. Bir tarz oluştururken kişinin kendine sorması gereken soru şudur: Bu gerçekten beni yansıtıyor mu? Tarz, kişinin yaşam tarzıyla ve karakteriyle uyumlu olmalıdır. Örneğin, rahat ve doğal bir kişiliğe sahip biri için spor şık bir stil daha uygunken, daha klasik ve zarif bir duruş sergilemek isteyen biri için şık elbiseler ve minimalist aksesuarlar tercih edilebilir. Tarz oluşturmanın en önemli aşaması, kişinin kendini tanıması ve ne istediğini bilmesidir. Tarz oluştururken dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta ise dengedir. Kişi, ilgi çekici ve kendine özgü bir stil yaratırken aşırıya kaçmamalıdır. Örneğin göz alıcı bir aksesuar seçildiyse diğer parçaların daha sade olması gerekir. Bu sayede stil karmaşasından kaçınılır ve kişisel imaj daha net bir şekilde ortaya konur. Ayrıca aksesuar seçimi de tarzın bir parçasıdır. Doğru seçilmiş bir çanta, gözlük ya da şapka genel görünümü tamamlayarak kişinin stilini vurgular. Son olarak tarzın kalıcı ve sürdürülebilir olması da önemlidir. Modayı takip etmek yerine klasik ve zamansız parçalar tercih etmek kişinin her daim şık ve etkileyici görünmesini sağlar. Ayrıca stilini oluştururken kişinin kendine özgü bir imza parça belirlemesi de unutulmaz bir etki yaratır. Bu bir parfüm, bir şapka ya da dikkat çekici bir takı olabilir. Böylece kişinin tarzı sadece görsel bir unsur değil, aynı zamanda bir karakter ifadesi haline gelir. altı. İçten gülümsemek. İçten bir gülümseme, iletişimin en güçlü ve etkileyici unsurlarından biridir. Bir kadının doğal ve samimi bir şekilde gülümsemesi, çevresindekilere pozitif enerji yayar ve insanlarla arasındaki bağı güçlendirir. Gülümsemek, sözsüz bir iletişim biçimi olarak karşımızdaki kişiye "Seni görüyorum ve sana değer veriyorum" mesajını iletir.
Bu da kişinin daha kolay fark edilmesini ve hatırlanmasını sağlar. Gözlerle desteklenen bir gülümseme, samimiyetin en güçlü göstergelerinden biridir. Gülümsemenin etkisi sadece sosyal ilişkilerle sınırlı değildir. Kişinin kendi ruh halini de olumlu yönde etkiler. Yapılan araştırmalar, gülümsemenin beyne pozitif sinyaller göndererek mutluluk hormonlarının salgılanmasını tetiklediğini göstermektedir. Bu sayede kişi kendini daha huzurlu ve mutlu hisseder. Ayrıca stresli anlarda bile gülümsemek zihinsel rahatlama sağlar ve kişiyi daha sakin ve kontrollü hale getirir. Bu da zorlu durumlarla başa çıkarken içten bir gülümsemenin ne kadar güçlü bir araç olduğunu kanıtlar. İçten gülümsemenin etkileyici olabilmesi için yapay olmaması, gerçekten hissedilmesi gerekir. Zoraki ve sahte bir gülümseme insanlar tarafından kolayca fark edilebilir ve samimiyetsiz bir izlenim bırakabilir. Bu nedenle kişinin önce kendisiyle barışık olması, kendini iyi hissetmesi ve çevresine pozitif bakış açısıyla yaklaşması önemlidir. Kendine gülen bir insan, çevresindeki insanlara da olumlu bir enerji yayar ve bu enerji geri dönüşü oldukça güçlü bir etki yaratır. Son olarak içten gülümsemenin sosyal ilişkilerde bir köprü görevi gördüğünü unutmamak gerekir. Bir ortamda ilk kez tanışılan birine içten bir gülümsemeyle selam vermek, iletişimin kapılarını açmanın en doğal yoludur. Bu alışkanlık kişinin daha sempatik ve ulaşılabilir görünmesini sağlar. Ayrıca gülümsemek bulaşıcıdır. Bir kişi gülümsediğinde çevresindekiler de kendilerini daha rahat hisseder ve karşılık olarak gülümserler. Bu sayede basit bir gülümseme, zincirleme bir etki yaratarak ortamın genel atmosferini pozitif yönde değiştirir. yedi. Gizemli kalmak. Merak uyandırmanın sanatı gizemli kalmak. Bir kadının çevresindekilerin dikkatini çekmek ve ilgi odağı haline gelmek için kullanabileceği güçlü bir stratejidir. Gizem, her zaman daha fazlasını keşfetme arzusu uyandırır. Bir kadının her şeyini hemen ortaya koymaması, karşı tarafın onu daha fazla tanımak istemesine neden olur. Bu hem sosyal ilişkilerde hem de romantik etkileşimlerde son derece etkileyici bir yaklaşımdır. Gizemli bir kadın her daim kendine dair yeni bir şeyler saklar ve bu da onun merak uyandırıcı bir kişilik haline gelmesini sağlar. Gizemli kalmanın en önemli unsuru kontrollü bir şekilde bilgi vermektir. Bir sohbet sırasında tüm sırlarını, geçmişini ya da planlarını anlatmak yerine küçük ama ilgi çekici detaylar paylaşmak karşı tarafın ilgisini canlı tutar. Bu strateji bir sohbetin akışını yönlendirmek ve dinleyicinin ilgisini sürekli olarak yüksek tutmak açısından etkilidir.
Ayrıca gizemli kalmak, kişinin kendine güven duyduğunun da bir göstergesidir. Çünkü kendine güvenen bir kadın dikkat çekmek için sürekli kendini açıklamak zorunda hissetmez. Gizemli kalmak sadece konuşmalarla sınırlı değildir. Beden dili de bu stratejinin bir parçasıdır. Bakışlar, duruş ve mimikler, kişinin söylemek istediklerini kelimelere dökmeden ifade etmesinin yollarıdır. Örneğin, hafif bir gülümseme ve doğrudan göz teması karşı tarafa "sende bilmediğim bir şey var" mesajı verir. Bu tür küçük detaylar karşıdaki kişinin ilgisini canlı tutar ve onu daha fazla keşfetme arzusunu tetikler. Ancak bu noktada yapay bir tavırdan kaçınmak, doğallığı korumak önemlidir. Son olarak gizemli kalmak için kişinin kendisiyle ilgili her şeyi saklaması gerekmez. Aksine bazı şeyleri seçici olarak paylaşmak bu stratejinin özüdür. Kendine dair belirli konularda ketum olmak, diğer alanlarda ise samimi ve açık davranmak dengeyi korumanın en etkili yoludur. Ayrıca gizemli kalmak, kişinin sürekli değişen ve gelişen bir yapıda olmasını da gerektirir. Yeni ilgi alanları keşfetmek, farklı deneyimlere açık olmak ve kendini sürekli yenilemek, bir kadını gizemli ve çekici kılmanın kalıcı bir yoludur. sekiz. Pozitif enerji yaymak. Pozitif enerji yaymak, bir kadının çevresindeki atmosferi değiştirmesini sağlayan güçlü bir beceridir. Bu enerji, kişinin içsel huzuru, güveni ve olumlu bakış açısını dış dünyaya yansıtma şeklidir. Pozitif enerjiye sahip bir kadın, etrafındaki herkese olumlu bir etki yapar. Sadece sözleriyle değil, aynı zamanda duruşu, bakışları ve davranışlarıyla da çevresine neşe ve güven verir. Bu, hem sosyal hem de profesyonel hayatta insanlarla ilişkileri güçlendiren bir özelliktir. Pozitif enerji yaymak sadece başkalarını etkilemekle kalmaz, kişinin kendi ruh halini de güçlendirir. Olumlu düşünceler ve tutumlar bireyin stresle daha iyi başa çıkmasını sağlar ve zorluklara karşı daha dirençli hale getirir. Gülümsemek, nazik ve kibar olmak, başkalarının başarılarını kutlamak, destekleyici bir tutum sergilemek gibi davranışlar pozitif enerjiyi artıran unsurlardır. Bir kadının bu tür davranışlar sergilemesi, çevresindeki insanları da benzer şekilde olumlu etkilemeye başlar. Bu tür bir pozitif yaklaşım insanları bir araya getiren bir güç oluşturur. Pozitif enerjiye sahip bir kadın, kendisini daha iyi hissederken başkalarına da ilham verir. İş yerinde, arkadaş ortamlarında veya bir toplulukta bu tür enerjiler kişiyi daha çekici ve sevilen bir insan haline getirebilir. İnsanlar etraflarındaki pozitif insanlara yönelir çünkü onların varlığı rahatlatıcı ve motive edicidir. Ayrıca pozitif enerji yayıcı bir kişi zor zamanlarda bile başkalarına umut ve güç verebilir. Son olarak pozitif enerji yaymanın kalıcı olması için kişinin içsel huzuruna odaklanması gerekir. Kendi değerini bilmek, kendini sevip saymak ve başkalarına karşı empati duymak bu enerjiyi sürdürülebilir kılar. Pozitif enerji, kişinin kendi içsel yolculuğuyla uyum içinde olmasını gerektirir.
Bu enerji bir alışkanlık haline geldiğinde kişinin etrafındaki tüm ilişkiler daha sağlıklı ve güven dolu hale gelir. Hem fiziksel hem de ruhsal açıdan dengede olan bir kadın doğal olarak etrafına pozitif bir enerji yayar ve çevresindekilere ilham verir. dokuz. Tutarlı ve güvenilir olmak. Tutarlılık ve güvenilirlik bir kadının en güçlü özelliklerinden biridir. Bu, çevresindeki insanlara güven verme, verdiği sözleri yerine getirme ve her zaman aynı yüksek standartlarda olma anlamına gelir. Bir kadın her durumda tutarlı davranarak başkalarının ona güvenmesini sağlar. Bu hem kişisel ilişkilerde hem de profesyonel yaşamda çok önemli bir özelliktir. Güvenilir olmak, yalnızca başkalarına güven vermekle kalmaz, aynı zamanda kişinin kendine de güvenmesini sağlar. Güvenilir olmak, her zaman sözünü tutmak ve söylediklerinin arkasında durmak anlamına gelir. Bu, bir kadının çevresindeki insanlar tarafından saygı görmesini sağlar. İnsanlar, güvenilir kişilere yakın olmak isterler çünkü onların ne yapacaklarını tahmin edebilirler ve bu, başkalarının güvenli ve rahat hissetmelerini sağlar. Ayrıca bir kadının güvenilirliği, onun kişisel gücünü ve içsel güvenini artırır. Çünkü bir kişi kendine ve başkalarına güveniyorsa, dış dünyada daha güçlü ve etkileyici bir izlenim bırakır. Tutarlılık bir kadının duygusal zekasının da bir yansımasıdır. Her durumda sakin kalmak, düşünceli kararlar almak ve duygusal iniş çıkışları kontrol etmek başkalarına güven duygusu verir. Bu, özellikle zorlayıcı durumlarda önemli bir beceridir. İnsanlar güvenilir bir kadının yanında kendilerini güvende hissederler çünkü o her durumda sabırlı, anlayışlı ve dengeyi koruyan bir yaklaşım sergiler. Bu tür bir tutarlılık aynı zamanda kişinin liderlik özelliklerini de güçlendirir. Son olarak tutarlılığın ve güvenilirliğin özü kişinin kendi değerlerine sadık kalmasıdır. Ne olursa olsun kendi prensiplerinden taviz vermemek, çevresindeki insanlara güven vermek ve aynı yüksek standartlarda kalmak bir kadının en çekici özelliklerinden biridir. Tutarlı ve güvenilir bir kadının etrafında insanlar toplandığında bu enerji olumlu bir şekilde yayılarak onun liderlik gücünü ve çekiciliğini artırır. Bu özellik zamanla daha derin ilişkiler kurmayı ve güven esaslı bağlar geliştirmeyi mümkün kılar. on. Hayallerinin peşinden gitmek. Bir kadını gerçekten etkileyici ve ilham verici kılan özelliklerden biri, hayallerinin peşinden gitme cesaretine sahip olmasıdır. Hayallerinin peşinden giden bir kadın, kendi hayatının kontrolünü elinde tutar ve ne istediğini bilen kararlı bir duruş sergiler. Bu cesaret çevresindekilere de ilham verir ve onların kendi hedeflerine ulaşmak için motive olmalarını sağlar.
Hayallerine ulaşmak için risk almaktan çekinmeyen bir kadın, kendi değerini ve potansiyelini keşfetmenin tadını çıkarır. Hayallerinin peşinden gitmek, kişinin yaşamına anlam katan ve onu daha enerjik hale getiren bir süreçtir. Bu süreçte hedefler belirlemek, planlar yapmak ve adım adım ilerlemek gerekir. Ancak hayallerin peşinden gitmek sadece hedeflere ulaşmakla ilgili değildir, aynı zamanda yolculuğun kendisinden keyif almakla da ilgilidir. Zorluklar ve engeller karşısında pes etmemek, aksine bu engellerden ders almak bir kadının azmini ve gücünü ortaya koyar. Bu kararlılık kişinin içsel gücünü besler ve onu daha çekici hale getirir. Hayallerine odaklanan bir kadın başkalarına da ilham verir. Onun azmi ve kararlılığı etrafındaki insanlara da cesaret verir. Bu tür bir tutku sadece kariyer hedefleriyle sınırlı değildir. Kişinin ilgi duyduğu herhangi bir alanda kendini geliştirmesi ve kendine meydan okumasıdır. Bir kadının hayallerinin peşinden gitmesi onu daha canlı, enerjik ve pozitif bir insan haline getirir. Ayrıca bu süreç kişinin kendine olan inancını güçlendirir ve özgüvenini artırır. Son olarak hayallerinin peşinden gitmek, bir kadının kendi kimliğini bulma ve kendini gerçekleştirme yolculuğudur. Bu yolculuk kendini tanıma, potansiyelini keşfetme ve sınırlarını zorlama fırsatı sunar. Hayallerine ulaşmak için atılan her adım kişiye kendisiyle gurur duymasını sağlar. Bu da onu hem içsel olarak tatmin eder hem de çevresindekilere ilham veren bir figür haline getirir. Hayallerinin peşinden giden bir kadın ışığını asla kaybetmez ve bu ışıltı onu her ortamda fark edilir kılar. on bir. Mizah anlayışını korumak. Mizah anlayışını korumak, bir kadının çevresindekilere pozitif enerji yaymasının ve zorlu anları daha hafif bir şekilde atlatmasının en etkili yollarından biridir. Mizah duygusu güçlü olan bir kadın, bulunduğu ortamda rahatlatıcı bir hava estirir ve insanlarla daha kolay bağ kurar. Bu özellik sadece sosyal ilişkilerde değil, iş hayatında da oldukça etkilidir. Bir toplantıda yapılan esprili bir yorum ya da gergin bir anda atılan içten bir kahkaha ortamı yumuşatır ve insanları birbirine daha da yakınlaştırır. Mizah anlayışı, kişinin yaşamı daha hafif ve eğlenceli bir şekilde ele almasını sağlar. Sorunlarla başa çıkarken olayların komik yanını görebilmek, stresi azaltır ve kişinin zihinsel dayanıklılığını artırır. Ayrıca mizah yapmak kişinin kendine güvenini ve zekasını da ortaya koyar. Doğru zamanda ve dozunda yapılan espriler insanları güldürmekle kalmaz, aynı zamanda o kişiyi daha çekici hale getirir. Çünkü insanlar kendilerini güldüren ve rahatlatan kişilerin yanında olmak isterler.
Mizah anlayışını korumak, aynı zamanda kişinin duygusal zekasının da bir göstergesidir. Bir kadın zor durumlarda bile olumlu bir bakış açısını koruyabiliyorsa, bu onun ruhsal olarak güçlü ve dayanıklı olduğunun kanıtıdır. Bu yaklaşım hem kendine hem de başkalarına karşı daha hoşgörülü olmayı sağlar. Ayrıca mizah anlayışı, kişinin kendini ifade etme biçiminde de etkili bir rol oynar. Kendini esprili bir şekilde ifade edebilmek, sosyal ortamlarda daha fazla dikkat çekmeyi sağlar. Son olarak mizah anlayışını korumak, kişinin hayatını renklendiren ve enerjisini yükselten bir alışkanlıktır. Gülmek stresi azaltır, mutluluk hormonlarını artırır ve kişinin enerjisini yeniler. Bu nedenle hayatın zorlu anlarında bile gülümsemeyi ve olayların komik yanını görmeyi ihmal etmemek gerekir. Mizah anlayışı güçlü olan bir kadın sadece kendini değil, çevresindekileri de neşelendirir ve bu da onu bulunduğu her ortamda daha çekici hale getirir. on iki. İltifat almayı ve vermeyi bilmek. İltifat almak ve vermek, sosyal etkileşimde önemli bir yer tutar ve bir kadının çevresiyle güçlü bağlar kurmasını sağlar. Birine içten bir iltifat etmek sadece onun gününü güzelleştirmekle kalmaz, aynı zamanda aranızdaki bağı güçlendirir. Bu incelik kişinin sosyal zekasını gösterir ve çevresindeki insanları daha değerli hissettirir. Ancak iltifatın etkili olabilmesi için samimi ve gerçek olması gerekir. Yapmacık iltifatlar amacına ulaşmaktan çok uzaklaşır ve kişinin güvenilirliğini zedeler. Bu nedenle gerçekten takdir edilen bir özellik üzerinden yapılan içten bir iltifat, karşı taraf üzerinde kalıcı bir iz bırakabilir. İltifat almayı bilmek de en az iltifat etmek kadar önemlidir. İltifatlar, kişinin kendine olan inancını pekiştirmenin ve kendini değerli hissetmenin doğal bir yoludur. Bu nedenle bir kadın kendisine yapılan iltifatları kabul ederken içtenlikle teşekkür etmeli ve bu güzel sözleri kendine yakışacak şekilde karşılamalıdır. Bu hem kendine olan saygısını artırır hem de karşı tarafın da kendini iyi hissetmesini sağlar. Ayrıca iltifat alırken göz teması kurmak, hafif bir gülümsemeyle karşılık vermek ve iltifatın içeriğine uygun bir yanıt vermek samimiyeti güçlendirir. Bu alışkanlık sadece kişinin kendini daha iyi hissetmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda çevresindeki insanlarla daha derin bağlar kurmasına da yardımcı olur. İltifatların doğru ve yerinde kullanılması da bir sanattır. Aşırıya kaçan, sürekli tekrarlanan veya abartılı iltifatlar bir süre sonra samimiyetini kaybedebilir ve karşı tarafta şüphe uyandırabilir. Bu yüzden iltifatları dozunda ve dengeli bir şekilde kullanmak önemlidir. Bunun yanı sıra sadece fiziksel özelliklere değil, kişiliğe, başarıya ve karaktere yapılan iltifatlar çok daha derin ve etkileyici olabilir. Örneğin, bu elbise sana çok yakışmış. Yerine güçlü duruşun ve kendine olan güvenin dikkat çekiyor gibi bir iltifat, kişinin hem içsel hem de dışsal özelliklerini kapsayarak daha anlamlı hale gelir.
İltifat almayı ve vermeyi bilen bir kadın, çevresindeki insanlarla güçlü bağlar kurar ve pozitif bir izlenim bırakır. Bu, hem sosyal çevrede hem de profesyonel yaşamda büyük avantaj sağlar. İltifatlar, insanların kendini özel hissetmesine yardımcı olur ve güven duygusunu pekiştirir. Bir kadın iltifat alırken ya da verirken kendini doğal ve samimi bir şekilde ifade ettiğinde çevresindeki insanlar da ona aynı şekilde karşılık verir. Bu pozitif döngü kişinin hem kendine olan güvenini artırır hem de çevresindeki insanlarla daha sağlıklı ve güçlü ilişkiler kurmasını sağlar. Bir kadının cazibesini artıran alışkanlıklar yalnızca fiziksel görünümden ibaret değildir. Özgüvenli duruşu benimsemek, içten gülümsemek, hayallerinin peşinden gitmek ve kendine özgü bir tarz oluşturmak gibi özellikler onu unutulmaz kılar. İltifat almayı ve vermeyi bilmek, pozitif enerji yaymak ve mizah anlayışını korumak ise hem sosyal ilişkileri güçlendirir hem de karşı konulmaz bir çekicilik kazandırır. Tutarlı ve güvenilir olmak, samimi ve nazik davranmak, gizemli kalmak ve etkili konuşmak gibi alışkanlıklar da bir kadının içsel gücünü ortaya koymasını sağlar. Tüm bu alışkanlıklar sadece dışarıya yansıyan bir imaj yaratmakla kalmaz, aynı zamanda kadının kendine duyduğu saygıyı pekiştirir ve çevresine ilham veren bir etki yaratır. Bu alışkanlıklar bir araya geldiğinde bir kadının bulunduğu her ortamda iz bırakmasını sağlayan güçlü bir bütün oluşturur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.